Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Fizz oynayacağım. Mid lane'de sizlere Fizz çekeceğim. İstenen o video şu anda karşınızda. Hemen şöyle size ürünlerini göstereyim. Elektrik ver son darbe, pratik avcı. Karşımda LeBlanc olacak ve karşımda LeBlanc olacak ve detaylı oynayışından, yeteneklerinden vesaire oyun içerisinde bahsedeceğim. Oyun içerisinde görüşmek üzere. Şimdi oyun içine geçtik. Şöyle bir alım yapıyorum. Karşımda LeBlanc var. Bu adam beni dürtecek falan ama biz hasarımızı çıkaracağız. Çünkü bariyer almamış. Bunu sonuna kadar değerlendireceğiz. Şu çocuğa yardım edelim. Tamam. Şimdi pasifimiz. Ben tüm kaynaklardan az hasar alıyorum ve benim A P'm arttıkça bun, bunun e, aldığı hasar azaltımı artıyor. Bu kadar pasifim. Q yeteneğim rakiplerin içinden geçiyorum ve ekstra hasar veriyorum. W yeteneğimin pasifi, ben bir rakibe vurduğumda tıpkı bir zehir etkisi olarak zaman içerisinde rakibe hasar veriyor. Ekstradan yavaş yavaş. Aktif olarak kullandığımdaysa otuz manaya kullanıyorum ve benim bir sonraki düz vuruşumu güçlendiriyor. Eğer W aktifken bir birimi öldürürsem yirmi manasını geri bana iade ediyor ve W'nun bekleme süresi bir saniye düşüyor. Koridorda ilk W açarsınız ki minyon alabilirsiniz. E yeteneğim birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Zıpkının üzerine zıplıyorum. Zıpkınımın üzerine çıkıyorum. Hasar almaz hale geliyorum.
Yüzercesine.
Ne yapacaksın? Tamam. Vurabilirsin. Çocuk yıldırım almış ama yıldırımı patlatamadı. Pekala. Daha sonra yere düştüğümde herkese hasar veriyorum. İstersem hemen kullanabilirim E'yi. İstersem biraz bekletebilirim.
Bunu bana görmek ister misin?
Beklettiğimde E'yi tam güç kullandığımdaysa rakipler sadece ekstra yavaşlıyor. Ekstra bir hasar çıkmıyor. Ultim ise şu gördüğünüz kocaman yer içerisinde bir balık atıyorum. Ne kadar uzağa giderse balık o kadar büyüyor. Balık eğer bir rakibe çarptıysa altına yapışıyor ve belli bir süre sonra okyanusun der-, yerin dibinliklerin, yerin derinliklerinden, okyanusun dibinden çıkıyor ve hasar veriyor. Bu şekilde. Şimdi LeBlanc'a karşı oynayışa geleceğim. Az önce gördüğünüz W yeteneğini dodge'ladım. Bu adamın bize karşı, karşı böyle şeyler yapmak istediğini biliyoruz. Bu adam bence şımaracak. Bakın şimdi izleyin. Bu adam şımaracak ve biz bu adamı keseceğiz.
Onları suya gömeceğim.
Tam olarak böyle. İşte Fizz bunları yapmanıza olanak sağlayan harika bir karakter. Ben gerçekten Fizz oynamayı çok seviyorum. Çok eğlenceli bir karakter. Orada ne yaptık? Ee, Q'mu minyona atıp adama yaklaştım. W'mu açıp adama vurdum ve bizim W'nun pasifine öldü. Burada bir sürü minyon varken burayı bir itelim. Şöyle minyonları hemen hızlıca alıyorum. Burada üstüme atlamaya çalışabilir. Tamamdır. Koridorumu ittim. Belki frizler ama bir tık kötü oldu ama sıkıntı yok. Şimdi detaylı anlayış, detaylı anlatacağım tabii oyun içerisinde neler yaptığımı. Şöyle bir alım yapıyorum ve tekrar lane'ime gidiyorum.
Bir rakip katledildi.
LeBlanc'a karşı oynamak çok kolay Fizz'le. Çünkü Q E Q W yapmaya çalışacak E atacaksınız. E atacak yere sabitlenirken E atacaksınız. Ulti atacak E atacaksınız. E ile bütün yeteneklerinizi yeteneklerini dodge'layacaksınız çocuğun.
Gidelim.
Ve bunu kesinlikle öneriyorum yani. Kule altında E'niz varsa rakibinizin de kule altına atlayacağından eminseniz sakin kalın, adamı yemleyin, kill çıkarın. Çok basit. Birkaç videoda daha yaptım ben bunu ama, ama onlar kayıtta değildi tabii.
Takımından biri katledildi.
Şimdi burada şu büyüyü alacağım. Şuna şöyle bir hasar verelim. E'mi biraz kötü kullandım. Görüyorsunuz şu an beş levelim. altı olduğumuzda bu adamı bir tık daha keseceğiz. Bir kere daha keseceğiz.
Korkma.
Bu adam bana Q atabilir. Önemli olan W'sunu dodge'lamak. Canım biraz azaldı ama benim için sorun değil. yirmi dörde yirmi üç. Bir tane mana kristali var sadece fazladan. Tutuşturma elli saniye. Onun da o civarlarda bir şey olması gerek. O yüzden dikkatli oynayacağım. Beni kesebilir şu an. Eğer E ile yeter, yeterli tepkiyi veremezsem tabii. Bu sefer kule altına atlamaz diye düşünüyorum. Akıllanmıştır artık.
Derinliklere.
Şimdi altı level oldum. yüz mana bu harcıyor. yüz mana bu harcıyor. Yeterli manam yok. Bekleyeceğim. Bu kadar e, böyle bu kadar agresif oynayacağını bilsem pot alabilirdim açıkçası. Ama bu adamı teklemek için direkt Doran'ın yüzüğü aldım. Tutuşturum geldi sayılır. Bu adamı çok rahat kesebilirim şu an.
Takımından biri katledildi.
Ama hamle önceliğinin bende olması lazım. Yani ilk ben saldırmamam lazım. İlk o adamın saldırması lazım. Koridoru hazır bu kadar itmişken bekliyorum.
Çünkü bana doğru gelecek bu adam. Gelmek zorunda. Hasar vermek istiyorsa. Ki biraz e, tez canlı bir oyuncuya benziyor.
Takımından biri katledildi.
Bekliyorum. Adamın hata yapmasını bekliyorum şu an. Fizz'le ne kadar sakin oynarsanız o kadar çok üstün çıkarsınız birçok şeyde. Ve siz sakin oynadıkça inanın rakipler sizin ne yapacağınızı tahmin edemez ve kill çıkarırsınız. Bu adamı kessek keşke, gelsen. Beni kule altına hapsetti. Bir tık önde olduğunu sanıyor olabilir. Ki minyon da öyle. Manamda olduğu için E yeteneğimi kullandım. Ama bu, bu benim bu adamı kolayca kesemeyeceğim anlamına gelmez. Fark ettiyseniz ben adamda level olarak üstünüm bu arada.
Takımından biri katledildi.
Bir kulaç öndeyim.
Shyvana bunu görebilirsin bence. Çok da zor olmasa gerek görmek. Ultimi kaçırdım. Bir tık sabırsız oynadım. Ama adam da ultisini attı. Şimdi burada E M beş saniye var. yüz mana. Bunu bekleteceğim. Atlayacak bana. Bu sefer atlayacak. Tekrar aynısını yapacak. Bakın şımarıyor. Öldüm mü?
Son nefesini verdi.
Evet. Bu sefer tutuştuğunu öldük. Şimdi
Buraya kadar.
pırıltıyı aldıktan pırıltıyı alacağım. Pırıltıyı aldıktan sonra inanın felaket hasarımız çıkacak.
Bir rakip katledildi.
Ve direkt ben bu adamın üstüne agresifimi, agresifimi koyacağım.
Rakip seriye bağladı.
Çünkü bizim jungle'ımız hiç bizi görmüyor. Ben kule altı bekleyip adamı yemlediğim sürece eğer jungle'ım gelmezse hiçbir işe yaramaz. Şimdi agresifliği biz yapacağız. Base'den çıkarken rahatlıkla E atabilirsiniz hızlı çıkmak adına. Ee, başka başka ne, neleri anlatabilirim onları düşünüyorum. Şu an flash'ım var, tutuşturum var. Çok rahat kill çıkarabilirim.
Akıntı yön değiştirdi.
Şimdi biraz sağa sola gidebilirim. Mesela bu adamın canı çok az. Ayrıca üç sıfıra gelmiş. Bana para da verir. Şurayı bir ittirelim. Gel bakalım sen.
Bir rakibi katletti.
Agresifi biz böyle yaparız. Şimdi Kayn bot side'da. Ee, Aatrox büyük ihtimalle base'e gitmiştir. Şunları ah be alamadım. Peki sorun değil.
Hazırım.
Pırıltıya çıktıktan sonra hasarımı gördünüz. E'mi kullanmama rağmen rahat oynadım. Çünkü E'm gelince neler olacağını biliyorum. Rahatlıkla adamı avladık. Çizme alıyorum. Neden çizme? Birincisi adama yetişme, adama yetişmek için.
Takımından biri katledildi.
Çünkü uzak menzilli.
Bir rakip katledildi.
İkincisi yetenekleri bir tık daha kolay dodge'layabilmek için. Ve üçüncüsü tabii ki mobilite. Durumlara bakalım. Ee, Hasaki'miz bizim premiz ve temiz fit demiş. Tamam. üç sıfır.
Bunu bana görmek ister misin?
Onun dışında yine A D carry benim prem. Fena gitmiyor bot side. Biraz bir tık şey demiş ama. Peki kendi bilir. Güzel kaçtı. Ultisini kullanmak zorunda bıraktık adamı. Şimdi kesebilirim birazdan. W'sunu atlamak isteyebilir mi? İstemedi. Peki. Ne kadar önde olduğumu görüyorsunuz. Ben az önce... Abi sakin ol. <laughs> Ben az önce bile bile geri oynadım. Sırf bizim jungle'ımız gelsin ve kill'i birlikte alalım diye. Ama bu adam bunu değerlendiremedi.
Yüzercesine.
Şimdi bütün işleri biz kendimiz hallediyoruz. Tutuşturum gelecek. Ölür müsün? Ölmedi. Burada ölür müyüm? Ölmem. Hadi ölmedim. Tamam. Sıkıntı yok. Burayı temizleyip base'e gideceğim. E yeteneğim olduğu için pek korkmuyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Yakalayamaz ki.
W bekleme süresine girdiği için böyle bir şey yaptım. Kuleyi almakla vesaire hiç uğraşmıyorum. Burada ilk item direkt Lich Bane çıkacağız. Bize felaket bir öndelik sağlayacak.
Bir rakip katledildi.
Öncelik sağlayacak. Lich Bane'dan sonra hemen Sihirbaz Papuçları ve Banshee'nin duvarını aldığım anda LeBlanc'ın bize karşı olan bütün oyunu kaybetmiş olacak.
Gidelim.
Buraya kadar.
Bot side'da olaylar dönüyor. Bir bot side'a gideyim ben.
Bir rakip katledildi.
Kayn'i keserim. Ultim falan da var.
Denge kazananlardan yanadır.
Koridorumu da ittim zaten görüyorsunuz. Bekle ben keseyim onu.
Bunu bana...
Şöyle ultimi atacağım. Kaçamasın, çıkamasın. Keşke biraz daha pasif oynasam Brand.
Bir rakibi katlettin.
Brand bizden değil bu arada. Ee, şeyini aldım. Ne denir ona? Shutdown'unu aldım. yüz elli gold ekstradan. Lakin şöyle bir şey, ultim yok. O yüzden bu adama agresif denemeyeceğim. Tabi bu bizim adamı kesemeyeceğimiz anlamına yine gelmez. Kendi kaşınıyor.
Köpek balığı avını izliyor.
Tamamdır. Ben bu adamı keseceğim şimdi. Geldiği anda ölür. Yani öyle hemen öldüremem ama gelmek isterse buraya keseriz çocuğu. Ultime yirmi saniye var.
Onları suya gömeceğim.
Beni yemliyor olabilir. Hmm. Evet, beni yemiyormuş. E'mi görünce direkt attım çünkü belki Malphite ulti falan kullanır diye düşündüm. Atmadı. Sorun değil. Hala adamdan çok öndeyim. Burada size daha çok şey göstermek istediğim için koridoru ittirip direkt rakiplerin karşısına gideceğim ve Fizz'in E yeteneğinin nasıl kullanıldığını biraz daha objektif, farklı açılardan göstermeye çalışacağım. Biraz daha alternatif kullanımları göstermeye çalışacağım sizlere.
Gittim o çöldeyim.
Kule barikatları düştü düşecek.
Ara göründü.
Şimdi lane'deyim. Ee, LeBlanc base attı. Şuraları bir toparlayalım. Artık kulenin bir barikatını almanın vakti de geldi. Niye bunu yaptım? Barikat almak için. Bitiyor çünkü barikatlar.
Hazırım.
Barikatlar düştü. Malphite'in yukarıda olduğunu biliyorum. Bu arada bot side'da Kayn Rengar yapıyorlar. Garip bir ikili. Bu adam W'sunu attığı için bir tık geri çıkalım. Hareket hızımı görüyorsunuz. Gayet yüksek. Bu adam kayıp. Hasakimiz dikkat etsin.
Bir rakip katledildi.
Ultimi açtım. Bu adam hala kayıp. Botumuz dikkat etsin. Aynen bota gitmiş.
Bir rakip katledildi.
Bitiriyorum burayı.
Korkma.
Bir de biz bota gidelim bakalım. Farkı koyabilecek miyiz? Şuraya gideceğim. Dive atarım rahatlıkla. Çünkü sıçram, e, ultim, tutuşturum her şeyim var. Adamı görmem yeterli benim için. E, gitmiş. Tamam, burada kule alalım madem öyle. Burada ben Rengar'a dalarım.
Bu derinliklere.
Kışkışladık.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Tamam. Bunu keseceğiz.
Bir rakibi katlettin.
İkisini de keseceğim hatta.
Bu çocuk A P mi kasıyor? Aynen öyle. Şimdi LeBlanc solo'da olduğu için burada bu kadar uzun durdum bu arada. Ultim yok, o yüzden çok zorlamıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<clears throat> Mid lane iteceğim şimdi. Şöyle şurayı bir alalım. Şunu bir alalım. Şimdi tekrar gidiyorum. Bu arada şurada bir kırmızı var sanırım. Aynen. Bunu da bir temizleyelim.
Köpek balığı avını izliyor.
Bizim e, sürekli nereye gittiğimizden haberdar olmasınlar. Kestin onu. Güzel. Şimdi onun öcünü alalım şimdi.
Takımından biri katledildi.
Buraya gelir mi acaba? Malphite burada. Malphite'ı zorlayabilirim. E'mle içeri girip ulti atıp bir şeyler yapmaya çalışabilirim ama bana bir tık yaklaşırsa. Gel bakalım. Gel böyle.
Bunu bana köpek balığı!
<laughs> Direkt çocuğa dalmayı tercih ettim.
Takımından biri katledildi.
Bunu da keseceğim.
Bir rakibi katletti.
Kesemeyeceğim. Kaçıyorum.
Kimse hatırlamayacak.
Kaçar mıyım? Kaçamayabilirim. Kaçar mıyım? Kaçtım sanırım. Kaçtım. Çocuk vuruyor. sekiz kili varmış. Tamam. Mid lane'i, mid lane'i çok boşladığımı düşünebilirsiniz ama mid lane'in kulesinin cana bakın. Şimdi adam mid lane'e gittiği için <clears throat> minyonları topladı. Sihirbaz papuçlarımı alıyorum. Dediğim gibi şunu çıkacağım. Şey için, ee, LeBlanc için. Canımız da olsun. Uçuyorum lane'e doğru şimdi.
Bağladı.
Şimdi lane'e geldim. Burada alametin gözünü kullandı. Bunu bir alalım. Bu adamı keseriz. Hatta kaldın mı sen burada?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı.
Bu şekilde. Direkt tek. Ultisi vesaire yoktu zaten. Ayrıyetten şeyi de yoktu. Ee, büyü direnci de yoktu.
Takımın bir kuleyi yerle
Olayımız budur.
Takımın bir kuleyi yerle
Bunu da keselim şöyle. Ah be. Duvarın içinden geçemedim.
Bunu bana dövmek ister misin?
Sıkıntı yok. Oyun bitireceğiz neredeyse. Bunu da keseriz. <laughs> Çok abarttım. Kaçıyorum şimdi. LeBlanc geldi. Önemli olan benim burada kitle kontrole maruz kalmamam. Kitle kontrole maruz kaldığım an hamlelerimi yapmam zorlaşır.
Neredesine?
Biraz açlık yaptım. Biraz açlık yaptık. Ultimin geleceğini biliyordum. Rengar'ı kesecektim ama arkasından Kayn geldi. Şimdi lane'e doğru gidiyorum. Ee, Kayn bu arada güzel oynuyor. Fena oynamıyor. Bizim için ilk önce Kayn'i çıkarmak ya da ultimizi Kayn'e atmak mantıklı olacaktır. Çünkü adam çok mobil. Neredeyse benim kadar.
Ultimi LeBlanc'a değil Malphite'e atacağım. Attım. Yakalamadı. Peki. Yakalamadı. Alalım bunu. E yeteneğimi harcamayacağım. Burada fightlarız.
Bırak ki özgürlük
Bu yüzden harcamadım. Geliyorum.
Bir rakibi katletti.
Gayet güzel. Sabır işin özü. Kestim mi onu? Aa, aşağıdanmış. Çalamadım be. Çalsam mükemmel olurdu. Katliam yaptık. Açıkçası çok yüksek A P bir takımız. Shyvana, ben, Brand ama burada Hasaki ve Ezreal geri kalan A D hasarı çıkartıyorlar. Bu yüzden full büyü direnci giderlerse zarar ederler. Şimdi burada ne yapabiliriz? Banshee'nin duvarı bitti. Ama Brand benim farmımı almasam keşke. Peki. Peki. Şuradan şunları yiyelim. Kayn burada. Kule altı. Tamam, burada zorlanırım. Mükemmel.
Bir rakibi katlettin.
Kayn'in ultisi var mıydı bilmiyorum ama Kayn büyük ihtimalle ultisini bana spamledi.
Bir rakip katledildi.
Ben E attığım için ultisini atamadı. E'yi bekletmek gerçekten çok önemli. Yani E'yi mükemmel zamanda kullanmalısınız. E'den verim alabilirsiniz ama en iyi verim için E'yi doğru zamana saklamanız lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben bu adamdan hasar yiyebilirim mesela.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Burada çıkalım. Yani ben çıkıyorum en azından. Çünkü yapacağım bir şey kalmadı. Adamların hepsi doğdu. Ultime bir tık var. Ve şu beni sıkıntıya sokar çünkü kitle kontrol. Malphite ultisi. LeBlanc'ın E yeteneği beni sıkıntıya sokar. Burada base atacağım. Sat, sat temiz sattılar bizimkiler. Şımarırsanız böyle olur arkadaşlar. Bunu da göstermiş olalım. Burada Zhonya'ya gitmeme gerek var mı? Çok yüksek hasarım var. Şöyle bir şey yapacağım. Gideceğim. Kendi mavimi alacağım. Base atıp tekrar base'e dönüp Rabadon olacağım.
Çünkü e, dakika yirmi iki ve biz inhibitör açtık. Çok güçlüyüm ve böyle über kitle kontrolleri yok. Mesela bir Nautilus'ları yok.
Güzelcesine.
Kayn de kırmızı olmadı. Bunu bana salar mısın? Saldı. Tamamdır. Base atıyorum. Item alıp gelelim. Baron almıyorlar. Tamamdır.
Sana göründü.
Çıktım bunu ve lane'ime doğru gidiyorum.
Rakip seriye bağladı.
Brand'imiz yine öldü. Brand'imiz çok ölüyor. Tabii Kayn'e karşı oynaması zor Brand'le. Geri durması lazım. Ama çok geri durması lazım. Bunu yapamayabilir. O yüzden olabilir yani. Çok ölmüş ama olabilir. Diyecek bir şey yok. Şunları alacağım. Şunu alıp gidelim. Level atladım çünkü.
Rakip aman
Şimdi Hasaki'miz de öldü.
İster misin?
İkisinin arasına girmek istemiyorum.
seriye bağladı.
Beni kesmek isterlerse burada yem, yemliyorum adamları. Beni kesmek isterlerse ancak ben o zaman keserim. Şimdi şuralar falan hep totemli. Kayn yukarı doğru çıkıyor. Buraya gelir misin Kayn? Gelmiyorsun. Kayn'e ulti atsam yakalayamam. Ama ama Rengar mı burada?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burada mıydı sanki Rengar? Şurada mısın? Buradasın. Hala
Bir rakip katledildi.
çok zorluyorum bu arada. E ile falan içeri giriyorum. Tek başına olduğunu bildiğim için. Kayn öldü. Burada bir fight yapabiliriz. Ultime on saniye. Ama sadece üçümüz olursak sıkıntı çıkar. Neyse buradan çıkalım. Bir ejder alalım. En mantıklısı o gibi duruyor şu an. Banshee'm geri geldi. Birini görürsem ultimi direkt sallayacağım. Çünkü zaten kırk yedi saniye gibi çok düşük bir bekleme süresi var. Bu kadar kişi arasından ulti şey ejderin bize vurması. Banshee'm gitti şu an. Burada pusmanın bir manası yok çünkü mavileri yok. Buraya gelmeyecekler. Fight başlatabilirim. Bizimkiler gelirse.
Korkma.
Keselim mi bunu? Bunu mu istiyorsun? Tamam şu çocuğu keselim. O tek başına kesti. Helal. sekiz birmiş bizimki de. Fena değil.
Ultimi attım. Kaçtım. Rengar da var çünkü orada. E yeteneğim geldi. Hasaki'nin yanına geldim. Hatta geri fight'a dönüyorum şu an.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. İkide iki.
Çok güzel. Shyvana, ya A P Shyvana bozuk bu aralar. Felaket vuruyor. Bunu bence nerflerler. Birçok kişi oynuyor. Yüksek arenada falan da oynanıyor bazen. Yer yer. Burada oyunu bitireceğiz galiba. Hepsi, hazır hepsi ölüyken burada oyunu bitirebiliriz. Ee, pek zorlamıyorum açıkçası. Çünkü şu adam bir yedi eyvallah ama güzel bir ultiyle e, işimizi, canımızı sıkabilir.
Uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bitireceğim burada. Shyvana on kilo olduğu için belki çok güçlü olduğunu düşünüyor olabilir ama her an her şey olabiliyor.
Rakibin
En ufak bir hatada baron falan giderse falan hani uğraşmaya gerek yok. Bu kadar. Dediğim gibi Fizz'in en önemli noktası E yeteneği. Doğru kullanırsanız kazanırsınız, yani çok basit. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bana destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atıp beğenip birçok şey yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Kendinize iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.